Herkes Antika Kasap YouTube kanalına selamlar. Baykom da burada. Aliağa Bit Pazarı'na geldik biz. Ama gelmemiz bayağı bir sıkıntılı oldu. Saat dokuzdan beri İzban'ın içindeyiz. Yani Şirin yerden bindik. Buraya gelmemiz saat on iki buçuğu buldu. Arıza yaptı, tren değiştirdik, onu yaptık, bunu yaptık. Saat ikide de pazar kapanıyormuş. İnşallah daha yetişiriz. Tezgahlar toplanmamıştır. Yol adresini videonun sonunda vereceğim. Şimdi ilk önce bir pazar yerini bulalım. Şu karşımızdaki binaların arkasında dediler. Biz babamla tıngır mıngır gidiyoruz oraya doğru. O zaman şimdi size iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Baykom. Gidiyor. <laughs> Biz yürümeye devam ediyoruz. Babamı biraz arkada bıraktım. Motor var bende. Yeri bulayım diye şu binanın arkasında dediler bana. Şurada bir pazar yerine benzer bir şey var. Orası mı değil mi bilmiyorum. Temin de dedim ya işte yol tarifini videonun sonunda veririm. Çünkü ben de bilmiyorum. Bakalım. Soracağız. Sonra sonra Bağdat bulunurmuş. Babamı bayağı bir arkada bıraktım. Yavaş yürüyor. Bir bulayım onu çekeceğim direkt ben. <laughs> İzban durağı şu karşıda. Babamın hemen arka tarafında. Şu siyah bina. Buradan şöyle karşı tarafta şu ileride belediye yazısı varmış. Oraya perşembe günleri antika bit pazarı kuruluyormuş. Biz daha hala yürüyoruz. Gidelim bakalım. Şu karşıda. Bayko uzak mı? Yoruldun mu? Yoruldum. Hemen oraya bir çaycıya ben babamı oturtayım. Bir çayını içsin, bir dinlensin. Ben pazarı gezmeye başlarım. Sonra beraber alırım, onunla beraber gezeriz. Devam ederiz. Aliağa'da, Aliağa Belediyesi kapalı pazar yeri. Pazarı bulduk. Şu an içeride. Bir içeriye babamı bir oturttum çay ocağına. Şöyle pazarın girişi. Normalde cumartesi günleri galiba burası normal gıda pazarı. Ama perşembe günleri de haftada bir gün şöyle bit pazarı, antika pazarı olarak geçiyor. Şimdi bir babayı bulayım. Çantayı mantayı hazırlayayım. Biz çekimlere başlayalım. Sessiz sakin güzel ürünler var. Şöyle arkamda. Teker teker tabii ki hepsini çekeceğiz. Ama ilk önce ben bir babamı bir oturtayım bir yere. Babamı da şöyle tanıdık bir pazarcı abinin yanına oturttum. Şimdi teker teker gezelim. En son kafamda olan bu Mustafa amcanın videolarında hep olan şey vardı. Sohbet bir videosu. Abim de çok iyi tanıdığım bir esnaflardan sırf sarı bakır, bronz ürünleri satan. Onlarla bir sohbet videosu çekeriz. Buraya kadar gelmişken, bu kadar zahmet çekmişken, dokuzdan beri İzban'ın içinde dur, in, kalk yapmışken biz ama pazarı gezmeye sizlerle beraber başlayalım. Hadi.
Pazar bayağı büyük, bayağı güzel. Ama dediğimiz gibi yani Bornova kadar öyle çok bilinen bir pazar olmadığı için
Bunların ne civarda fiyatları? Hepsi aynı mıdır? Dördü de.
Dört ay. Nereden alsan beş yüz. yedi yüz elli aslında bunlar da şu beş yüz.
Şu, şu değişik hepsinden. Bu nere?
Dövmedir, el dövmedir.
Bu nere işte yani acaba? Bu değişik. Diğerleri daha yeni.
Çaydanlıklar bakır çaydanlık beş yüz lira.
güzel eski ürünler var. Şöyle ütüler, rendeler, havanlar, mumluklar, şöyle pirinç figürler. Bayağı ürün çok fazla.
Görsel hani gidip köyde bir köşeye koyduğunda köye yakışsın derdim o.
Dediğim gibi pazar bayağı büyük, bayağı geniş. Ha, kurulan yani kafadan bir hesapla bir yetmiş seksen tane yakın tezgah var. Eğer gelmek isteyen varsa temin hatta ben ilk geldiğimde mesela kılık kıyafet yönüne inşaat işçileri çok fazlaydı. Aliağa'da çalışanlar. Yani iş pantolonları, iş kıyafetleri, ceketler, meketler bayağı bir gelen kalabalık insan grubu vardı. Telefonlar bayağı güzelmiş. Sahipleri yok tezgahların başında. Ondan fiyat da soramıyorum. Şu fotoğraf makinesi ters durmuş gerçi de. Dur bir düzeltelim onu. Güzel bir Kodak'ın kamerası. Eski bir ürün. Nasılsın abi, iyisin?
Kendi dönüyor.
Efendim?
Kendi dönüyor.
Yok, ben ayar veriyorum alttan.
E pilli falan mı? Öyle bak.
Şarjlı. Halkbank kumparası ne kadar abi?
Halkbank üç yüz elli lira.
üç yüz elli lira.
Diğeri iki yüz lira. Anahtarlar da var.
Evet.
İş Bankası kumbarası dört şey pardon iki yüz lira.
iki yüz lira.
Halk Bankası üç yüz elli lira.
Halk Bankası üç yüz elli.
Güzel ürünler var abi. Madenciler var şöyle. Takım değil mi onlar üçü?
Madenciler takım iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira.
Döküm onlar, alüminyum.
Hı. Fotoğraf makinesi ne kadar abi?
bin beş yüz lira.
bin beş yüz. Son olarak dur, dürümün üzerinde yazıyor. sekiz yüz lira dürümün. Güzel ürün ama. Aliağa'da antika çok fazla yani böyle kılık kıyafetten şöyle bir gösterirsem kılık kıyafet şöyle askılarda az. Hatta şu arkada da var. Ama antika yönü daha fazla tavsiye edilir. Antikacıların dikkatine. Eski asma kilitler var. Anahtarları yok ama üzerlerinde. Yani şöyle markaya yakınlaşırsak parlıyor mu? Eski sarı çeşmeler, bakır bardaklar, şöyle boncuk işi. Tabii ki oyuncak arabalar olmazsa olmazlar. Ama bizim işimiz şöyle her zaman olduğu gibi ağırlıklar, pirinç askılar. Şu zil büyük bir ihtimalle uzanamıyorum oraya. Terazi bayağı güzelmiş. Terazinin fiyatı nedir abi?
Bin lira var.
bin lira. Çok iyi.
Bu da değişik bir terazi.
Hı. Küfeli. Onun fiyatı nedir?
Bu da beş yüz.
beş yüz lira. Güzel ürünler ama. Dikiş makinesi bayağı iyiymiş. Gaz lambaları. Heh, işte geçen videolarda dediğim bizim üç tane bulduğumuz orijinali bu arkadaş. iki in bir O G M otuz üç. otuz üç, otuz üç oyun var içinde. Black Campbell. Yani dediğimiz orijinal Tetris bu arkadaşlar. Fiyatı yazmıyor. Bir sorarız yine. Ama bizim her zaman bulmak istediğimiz. Benim geçen gün bulduklarım orijinal değil. Çakma üründür. Duvar halıları çok iyi.
Şu Çinli Japon galiba şunlar. Biraz ona benziyor. Şurada ihtiyar bir dayımız var. Halı üzerindeki motifi bayağı iyi. Onların fiyatlarını birazdan tek tek sorarız. Şöyle kaftanlar var. Tabii bakırlar olmazsa olmazı. Ama tezgah hem hareketli hem de çok güzel. Şöyle baştan sona bakarsak bayağı güzel bir tezgah var. Dediğim gibi ikinci el kılık kıyafet bayağı var. Yani çok öyle yani Eşrefpaşa, Karabağlar oraları kadar yoğun değil kıyafet yönü. Şimdi her pazarı gezdiğim için bildiğimden devamlı bunu söylüyorum. Eşrefpaşa ve Karabağlar'da kıyafet yönü çok fazla. Ya buralarda buraya da ilk kez geldiğim için bayağı bir antika yönü fazla gördüm tezgahlarda. Daha tabii daha hala dolaşıyoruz. Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Yine çevirmeli telefonlar olmaz olmaz. Ama şu format olarak farklı bir renkte güzel ürün. Şu ibrik bayağı iyiymiş. Ama <laughs> dediğim gibi sahipleri yok. Soramıyoruz fiyatları onun için. Hırdavat eşyaları. Şu ağaç ayna süpürge. Gerçi oyma tek şuralarında var. Şuralara büyük bir ihtimal resim. Şöyle gösterirsek. Burası ayna. Tabii biraz tadilat işte var. Elbise fırçası. Ama güzel ürün. Tekne güzelmiş. Ahşap motorlu. Üst tarafı yok. Yine takılar, taşlar devam ediyor böyle.
Şöyle eski el aletleri. Çekişler, taralar, baltalar. Gerçi baltalar yeni, eski değil de.
Şu gruplar yeni geldi.
Ve yavaş yavaş pazarın şöyle sonuna geliyoruz. Dediğim gibi yani çok boş yer var. Gelmek, açmak isteyen arkadaşlar varsa burası canlanır mı? Canlanır. Perşembe günleri. Haftada bir gün. Güzel yer, sakin yer, rahat yer. Çoğunlukla buranın, buranın esnafı zaten burada tezgah açıyor. İzmir'den birkaç esnaf abimiz var. Hem pazar rahatken burada hemen bir kafamıza içerik fikri oturdu. Üç tane antikacı abim var. İsimlerini şimdi videolarda onlarla ayrı bir video çekeceğiz tabii ki. Hem onların antika hakkında düşüncelerini, hem bakırla, sarıyla alakalı düşüncelerini, pazarlarla alakalı düşüncelerini, işte geçmişteki hikayelerini, anılarını şöyle kafamda oturan bir on on beş dakikalık onlarla güzel bir video çekmek var. Şimdi pazarı bitirdiğimize göre onların yanlarına gidelim. Tek tek hem birer tane çaylarını içelim, hem onları tanıyalım. Hem bu işe gönül vermişler, hem bu işe yani hayatlarını vermişler bizler gibi. Onlar için de bir faydamız olursa videolar izlendiğinde bizim için de ne mutlu bize. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın. Aliağa İzban'da indikten sonra sola döndüğünüzde, ya İzban merdivenlerinin çıkışında sola döndüğünüzde karşınızda siyah bir bina var. Siyah binanın alt tarafında lambalar var. Zaten girişte de videonun ortasına doğru göstermiştim sizlere. Aliağa kapalı pazar yeri. Yani kime sorsanız gösterirler. Her perşembe günü antika ve bit pazarı olarak, çünkü videoda hep gördüğünüz az eşyalar var. Antika ve bit pazarı olarak burası şu an faaliyet gösteriyor. Tavsiye ederim, gelmenizi isterim. Rahat, sakin, sessiz videoda gördüğünüz gibi. Yani müşteri açısı oturdukça olur. Burası yanlış hatırlamıyorsam bir iki üç aylık bir mevzusu olan bir pazar. Zamanla burası da oturur mu oturur. Hatta ilerleyen zamanlarda biz de burayı deneriz, geliriz. Geleceğiz de daha doğrusu. O zaman görüşürüz. İyisiniz. Şeyler var değil mi sizin? Karşıyaka'da görmüştük.
Burası benim.
<laughs> Aynen. <laughs> Yani o zaman bir alalım, videoyu kapatmayalım. Bayağı zaten tığ işleri, kanaviçeler bayağı çok. Nasıl satışlarınız?
Evet, biraz durgun.
Durgun ama güzel yer. Ben de ilk kez geldim.
Çok güzel.
Yani refah, mekan.
Açalım mı? Ya her şeyde dört dörtlük bir yer.
Aynen.
Ama sağ olsun e, bizim e, şöyle bir olayımız var. Uzaklık biraz sorun oluyor.
Oradan ben de yakınacağım, kusura bakma abla, sözünü kestim.
<laughs>
Sabah dokuzda İzban'a bindim. Daha yeni on iki buçukta buraya indik.
Ama bizi de bizi de kendi yerinize koyun. Biz de oralara gelirken biz de o mesafeyi çekerek geliyorduk.
Yani. Tabii canım. Aynen.
Ee, yani bence herkes gelsin.
İnşallah. Zaten tavsiye ettim.
Yani
Yani çok refah bir yer. Biraz daha esnafların yoğunlaşmasıyla daha da güzel oturur burası.
evet, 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 evet.
Çünkü çok fazla boşalan yer var.
Çünkü şöyle bir şey var. Gelenler diyor ki ay çok esnaf yok.
Hı hı. Ama ürün fazla.
Hani esnafın ol, esnafın olmayışından şikayetçiler ama aslında her telden var.
Hı hı. Yani.
Yani yok yok.
Tabii canım.
Bekleriz, hepimiz, hepimize hitap ediyoruz bence.
Teşekkür ederim ablam.
Görüşürüz.
İnşallah duyanlar, esnaflar gelirler. <laughs> Ablamın tezgahı burası. Karşıyaka Bit Pazarı'nda da onunla karşılaşmıştık. Orada da yine böyle kardan şeyler, işte danteller, iğne işleri falan onları satıyor. Ablama Allah kolaylık versin. Baykom ne yapıyorsun? <laughs> Hayırlı işler abisi. Nasıl, güzel mi? Fıstık gibi. Nasıl malzeme? <laughs>